Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle bir günün başlıklarına bakalım. Almanya'da yeni uygulamalar devreye girdi. Ayrıyeten yeni gelişmeler var Almanya cephesinde. Acaba Almanya aşıyı buldu mu? Merkel'in yine bir açıklaması var. Halka çağrısı var. Türkiye'de sokağa çıkma yasağı devam ederken son durum ne? Dünya geneli vaka oranları ne durumda? Şimdi detaylara geçelim. Dünya geneli vaka sayısına baktığımız zaman 2 milyon 658 bini geçti. Ölü sayısı ise 185 bin 640 olarak açıklandı. Dünya genelinde ölü ve vaka sayısı dünya oranla oldukça artış gösterdi. Almanya haberleriyle başlayalım. Almanya'da Merkel'in açıklaması var. Merkel bugün mecliste yaptığı açıklamada hala salgının başındayız başlığını kullandı. Bu çok ciddi bir cümle. Almanya Başbakanı Angela Merkel koronavirüs ile daha uzun süre yaşamaya devam edileceğini söyledi. Merkel salgının henüz başında olduğunu kaydetti. Bu Almanya için, Almanya'nın koronavirüsle mücadele için Merkel'in 3. ya da 4. bu şekil buna benzer açıklamasıdır. O yüzden oldukça önem taşıyor. Almanya'da bu hafta koronavirüs nedeniyle uygulanan kısıtlamalar yavaş yavaş gevşetilmeye başlansa da Almanya Başbakanı Angela Merkel tedbiri elden bırakmamak için koronavirüse karşı alınan önlemlerin yumuşatılması sürecinde aceleci davranılmaması gerektiğini tekrar ifade etti. Koronavirüs ile daha uzun süre yaşamaya devam edileceğini söyledi. Pandeminin son haftasında değiliz, hala başındayız diyen Merkel, Almanya'nın alınan önlemlerle zaman kazandığını da dile getirdi. Başbakan Merkel kazanılan bu zamanın sağlık sistemini desteklemek için kullanıldığını ve sağlık sisteminin şu ana kadar koronavirüsle başa çıkabildiğini kaydetti. Evet, Almanya'daki iyileşme oranlarına baktığımız zaman dünya genelinde en iyi, en yüksek iyileşme oranı da Almanya'da bulunuyor diyelim. Peki Merkel hangi gevşetme kararlarından bahsetti? Hangi gevşetme kararları almıştı? Biliyorsunuz Merkel 15 Nisan'da eyalet başbakanlarıyla yapılan toplantı sonrasında bazı kararlar alınmıştı. Koronavirüse karşı yürürlüğe sokulan kısıtlamaların gevşetilmesi yönünde birkaç karar alınmıştı. Bunlar arasında 20 Nisan'dan itibaren 800 metrekareye kadar alana sahip iş yerlerinin ve 4 Mayıs'tan itibaren okulların kademeli olarak açılması da yer alıyordu. Fiziksel temas ve sosyal aktivitelerle ilgili kısıtlamaların ise ilk etapta 3 Mayıs'a kadar yürürlükte kalacağı açıklanmıştı. Bu konuya yönelik ciddi tepkiler de doğmuştu. Hatta son anketlerde Alman kamuoyunun bu son günlerde Almanya'nın aldığı bu yumuşatma kararlarına karşı, Alman hükümetine karşı da bir tepkinin ortaya çıktığını söylemek doğru olur. Tüm eyaletlerde maske takma zorunluluğu getirildi. Arkadaşlar bu oldukça önemli bir haber. Özellikle Almanya'da yaşayanlar için bu önemli. Almanya'da tüm eyaletlerde maske takma zorunluluğu getirildi. 27 Nisan'dan itibaren ki bazı eyaletler yarın başlıyor, onu da hatırlatalım.
Ama Almanya geneli için 27 Nisan'dan itibaren herkes toplu taşıma araçlarında maske takmakla yükümlü olacak. Almanya'da tüm eyaletler maske takma zorunluluğunu hayata geçireceğini açıkladı. Çarşamba günü Kuzey Ren-Vestfalya, Aşağı Saksonya, Rheinland-Pfalz, ardından Bremen eyaleti de kamusal alanlarda koruyucu maske takma zorunluluğu getireceğini duyurdu. Böylece tüm eyaletlerde 27 Nisan pazartesi günden itibaren maske takma zorunlu hale gelmiş oldu. Cerrahi ve kumaş gibi koruyucu maskelerin yanı sıra atkı, fular ve bandana gibi aksesuarlar da maske olarak kullanılabilecek. Yani ille gidip siz herhangi bir eczanede bir maske almak zorunda değilsiniz. Kendi evinizde kendinizin yapacağı bir kumaşla, bir bezle de bunu idare edebileceksiniz. Yeter ki ağzınız ve burnunuz kapalı halde olsun. Peki maskeler virüsten koruyor mu? Bulaşıcı hastalıklar konusunda çalışmalar yürüten Alman Kamu Sağlık Kurumu Robert Koch Enstitüsü maskelerin sağlıklı insanlara virüs bulaşmasını engellediğine ilişkin kesin bir verinin bulunmadığını belirtiyor. Ancak enstitüye göre kamusal alanda ağzı ve burnu kapatan koruyucuların kullanılması Covid-19'un halk arasında yayılmasını yavaşlatmanın yanı sıra risk grubunda olanları enfeksiyonlardan korumaya yarayan bir yöntem olarak tercih edilebilir diyor. Bunun özellikle iş yerleri gibi çok sayıda insanın uzun süre kapalı alanlarda bir arada bulunduğu mekanlar ile 1,5 metrekarelik fiziki mesafenin sağlanamadığı alanlar için geçerli olduğuna da dikkat çekiyor Sağlık Örgütü. Yine Almanya'da insan üzerinde aşı deneyine onay verildi diye haberler yayılmaya başladı. Bu önemli bir gelişme. Almanya'da koronavirüse karşı geliştirilen bir aşının klinik araştırması için onay verilmiş. Alman BioNTech firması 200 gönüllü üzerinde test yapacak. Bakalım bu testlerin sonucu ne olacak? Yeni tip koronavirüs SARS-CoV-2'nin yol açtığı akciğer hastalığı, yani Covid-19'a karşı Almanya'da geliştirilen bir aşı için klinik deney yapma izni verildi. Evet, dünya genelindeki vaka sayılarına bir göz atalım. Amerika Birleşik Devletleri yine her zamanki gibi yükselişine devam ediyor. Oradaki vaka sayısı 849 bini aşmış durumda. Ölü sayısı ise 47.684 oldu. İspanya ikinci sırada. İspanya'da 213 bini aşmış durumda vaka sayısı, ölü sayısı ise 22.157. Onun ardından İtalya geliyor. İtalya'da yine yükseliş var. 187 bin kişiye yükseldi vaka sayısı, ölü sayısı ise 25.085 kişiye yükseldi. Ardından Fransa'ya bakalım. Fransa'da 159 bin vaka ortaya çıkarken ölü sayısı 21.340'a ulaşmış durumda. Almanya, yine Almanya'da son günlerde bir artış söz konusu. Almanya 150 bine ulaştı vaka sayısı. 150.700 173 kişi, 5319 kişi Almanya'da hayatını kaybetti. Almanya'nın ardından İngiltere'ye bakalım. İngiltere'de 133 bin kişi koronavirüse yakalanmışken ölü sayısı ise 18.100'e yükseldi. Türkiye bakalım. Türkiye Sağlık Bakanlığı dün akşam itibariyle yaptığı açıklamada 98.674 kişi koronavirüse Türkiye'de yakalanan ve tespit edilen kişi sayısı olarak açıklandı. Resmi rakamlara göre Türkiye'de ise 2367 kişi hayatını kaybetti. Sokağa çıkma yasağı devam ediyor. 4 günlük sokağa çıkma yasağı ilan edildi biliyorsunuz. Bugün başladı sokağa çıkma yasağı ve o yasak pazar akşamı saat 24'e kadar devam edecek. Evet, tabii ki Türkiye'de yapılan resmi açıklamalar, uygulamalar sonuçlardan çok farklı. Hızlı, hızlı bir ilerleyiş devam ederken, vaka sayısında artış devam ederken, ölü sayısında artış devam ederken Türkiye'deki yetkililer ise koronavirüsün Türkiye'de artık yavaş yavaş kontrol altına alındığı noktasında açıklamalar var. Bunların ne kadar doğru, ne kadar yanlış olduğunu önümüzdeki günlerde görmek mümkün. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bu arada videoyu izledikten sonra kanala abone olmayı ve videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın.